Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Ücretsiz bir şey gelmiş dükkanımıza, bakalım. Altın gelmiş. Ne diyorsun? Arkadaşlar bu arada ben bu oyunu biraz oynadım. Birazcık. İşte böyle karakterlerim var. Lola, Amber, Rico, Penny, Carl, Rosa, Barley. Barley bir seviye daha yükseltelim. El Primo, Brock. Brock'u da şey yapalım. Güçlendirelim bir seviye. Jessie, Bull, sonra işte Shelly, Nita, Colt. Bunları çıkardım. Ve Penny'nin yedinci seviye ben yapmadım. Şöyle var arkadaşlar. Bir de bu şu aksesuarı şey, bunu seçelim. Topun ve düşman konu atışı. Bunu yapalım arkadaşlar. Ee, arkadaşlar böyle bir şey var oyunda. Ee, ben böyle altı gündür bunları bir, ilk önce Bandana Shelly veriyor. Sonra işte Daryl veya Penny'yi seçtiriyor. Ben Penny seçtim. Diğer gün işte seviye atlatıyorsunuz. beşinci seviye oluyor Penny. Penny'nin e, nasıl desem e, rozetini veriyor size. Sonra ben beşinci gün yedinci seviye oluyor ve yeni kostüm veriyor. Tavşan Penny altıncı gün. Aksesuar e, alacağım. Yani olacak. Sonra işte on beşinci gün son gün Edgar, Edgar veya Gif alacağız arkadaşlar. Bilmiyorum hangisini seçeceğimi. Yorumlara belirtebilirsiniz. Arkadaşlar şöyle şey yapacağım. Şimdi arkadaşlar e, görev yapacağız. Sonra ödüllerden biriktireceğimiz ha, şunu da açayım arkadaşlar. Bir şey çıkmadı. Ee, arkadaşlar görev yapıp biriktireceğiz, biriktireceğiz, biriktireceğiz. Bu videonun elli beşe kadar. elli birde bırakmanı ben anlamam. Ya bu video elli beşe kadar biriktiremem de. Yani elli beşe kadar video video biriktirmeye çalışacağız. Sonra elli beşte biriktirdiğimiz zaman, elli beşe geldiğimiz zaman bir videoda da bunları açacağım. Açacağız. Şöyle e, görev yapacağız. Penny ile görevler var. Allah, yanlış tıkladık arkadaşlar. Rico ile diyorlar var. Ben bunu yapmak yapalım. Arkadaşlar Penny ile tek hesaplaşma arkadaşlar.
Geliyor arkadaşlar. O da benden korkuyor. Çok korkuyor. Gördüm. Lan ne? Yok niye topluyorsak fazla gerek yok. Ben şunu şuraya şuraya atayım. Benim toplu vurur. Güzel abi. El Primo gel bakayım buraya. Kaçmaya şansın yok. İster buradan ister arkamdan çık. Vuramadım beni. Şöyle gidelim arkadaşlar bakalım. Hayır hayır hayır. Bırak onu bırak. Hayır o benim. Arkadaşlar vurun vurun. Hadi sen de. Eyvallah eyvallah. Ha Rosa Rosa. Arkadaşlar sıkıştık. Burada mıydı ya? Yok oradayım. Gördünüz mü arkadaşlar? Direkt ben öldürmedim. Topunu öldürdü. Arkadaşlar dört düşman yok etmişiz. Şeyde e, altmış binde hasar verme görevimiz varmış. Toplam beş kişi daha yok etmemiz lazım. O görevi tamamlamamız için. Arkadaşlar bu arada Doruk Tetik kanalına da abone olmayı unutmayın. Ona da abone olun. Aa, pardon pardon pardon. Arkadaşlar arkadaş oldum.
Ay kanki yardıma gel ya. Hayır. Arkadaşlar. Aa, anam A, A Ş var. Arkadaşlar öldük. Vallahi öleceğiz. Ölmedik, çok güzel. O yükleri El Primo. Ah, ah. Arkadaşlar öldük. Bir kişi bile yok edemedim herhalde. Yoksa ben ben mi? Unuttum. Bir tane görevi tamamladık. Şu beş kişi yok et görevini de tamamlayalım. Sonra dört yüz jetonumuzu da alalım. Çok arkadaş olalım. Daha demin ama ben hani öyle buradaydı ama. Arkadaşlar bakın topunu gördünüz mü? Topu oraya bırakıyor işte. Aa, yanlışlıkla çık dedim. Arkadaşlar dört yüz değil iki yüz gelecek. Neden? Çünkü ben yanlışlıkla çıktım. Demeseydim olmaz, şey dört yüz alacaktık. iki yüz iki yüz toplam. Ya ama yalnız bırakıyorum. Güzel kardeşim. Git ya, beni salın ya. Hayır hayır, siz orada birbirinizi bir, bir canlı bırakın da ben alayım sizi. Ya Daryl aldı ama kanki ayıp değil misin? Arkadaşlar vallahi vurmadı ya da vuramadım, anlamadım. Olmuyor. Bu fıçı bırakıyormuş. Ben fıçı bıraktım görmedim. Nerede bu?
I'm the best.
Aşağıda bir yerlerde değil. Sol yukarıda.
Çok iyi arkadaşlar. Vallahi aldık. Arkadaşlar bir düşman yok etmemiz. Neyse arkadaşlar yapalım. Arkadaşlar az önce nasıl adam rushlamanız gerektiğini, adam adamın ikiden nasıl koşulduğunu öğreteceğim. Öğrettim. Şimdi de nasıl tilki gibi saklanılır onu öğreteceğim. Şunu bırakalım şuraya. Arkadaşlar öleceğim. Ölmedim. Oy. Burayı görmediniz. Görmediniz burayı. Arkadaşlar buraları görmediniz. Aa tamam. Ha doğru, tamamladık zaten. Arkadaşlar burayı gördünüz. Görmediniz değil, gördünüz. Arkadaşlar ya da öyle yapsak mı? Ya da yapmayalım. Arkadaşlar bir saniye bakalım, büyük kutudan karakter çıkma olasılığımız yüzde kaç? Buraya geleceğiz. Buraya tıklayacağız. Hmm, şimdi Ender Savaşçı çıkma olasılığı bu benim beyin arkadaşlar benim I Q'm yetmiyor bu kadarlara. Boş verin, boş verin. Sıkıntı yok. Neyse açıyoruz, hazır mısınız? Oo. Şey Nani. Nani çıksın inşallah. Neyse. Hayır arkadaşlar olmadı. Neyse arkadaşlar son bir maç daha atacağım. Ee, sonra videoyu bitireceğim. Çünkü eğer o kırk beşinciye kadar gelmeye çalışırsam video nereden baksanız bir on beş yirmi dakika olacağı için çok da sıkmamak istemiyorum sizlere. Lola'yı mı alsak Amber'ı mı? Amber'la bir son maçımızı atalım arkadaşlar. Sonra arkadaşlar videoyu bitiririz. Bitireceğiz. Sizi sık da sıkmak istemiyorum. Çok video uzun olur. Siz de sıkılırsınız izlerken. Uzun olur. Baksanıza arkadaşlar. Ama ben hala bunun şeyin kontrolüne alışamadım. Şu bandırmalı kontrolü. Ama arkadaşlar ben öleceğim. Vallahi öleceğim. Arkadaşlar bunu, bu olmadı. Bir tur daha atacağım. Son tur. Bu olmadı. Arkadaşlar bu olmadı. Son atacağım. Arkadaşım Dilsiz kalmış ve artık yanlışlıkla. Hayır hayır.
Feel the heat.
Bir yapacağım arkadaş. Nani? Ay nani ne? Nita. Nita? Nita hadi nani arkadaş. Arkadaşlar arkadaşlar Nita'ya bakın. Vay, Nita şey çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar beş saat kalmış, onu da öldüreceğiz. Ve videoyu bitireceğim burada. Ee, or maçtan sonra.
Feel the heat.
on beş dakikalık bir video olacak muhtemelen.
You want to play the flame game?
Arkadaşlar. Nerede? Adam
Feel the
Yenildik arkadaşlar. Üçüncü olduk sanırsam, evet. Arkadaşlar bu videoyu da bu kadarlık olsun. Ee, Doruk Tilki kanalına abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.